Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 haftalık temizlik ve gıda kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, kataloğun tarihi 4 Ocak olsa da ürünler marketlere erkenden gelebiliyor. İlk sırada Koska'dan keçi boynuzu özü 310 gramlık kavanoz 22 lira. Teksüt marka tam yağlı beyaz peynir olacak 750 gramlık kutular 105 lira. Yine Tek Süt'ten tam yağlı süzme peynir var 500 gramlık 62,50. Mistral'dan da iki katlı kağıt havlu 16'lı paketler 109 lira. Mistral'dan iki katlı tuvalet kağıdı da olacak 32'li paketler 129 lira. Hypo Ultra çamaşır suyu var 3 kilogramlık şişeler 55 lira. Teremyağdan fırsat paketi var. Klasik margarin 250 gram, yanında tereyağı gurme kaymaklı 250 gramlık kase margarin. İkili fiyat 45 lira. Köy sofrasından iri yerli beyaz nohut 1 kiloluk paketler 60 lira. Doğadan dökme yeşil çay çeşitleri olacak. Bergamotlu, sade ya da ananaslı 50 gramlık seçenekler 30 lira. Oba makarna çeşitleri 500 gramlık seçenekler 10,50. Balık dünyasından da dondurulmuş sardalya 500 gramlık paketler 32 lira. Aqualin markasından sıvı sabun çeşitleri olacak 4 litrelik seçenekler 55 lira. Maxx Deluxe saç boyası çeşitleri var. Farklı renk seçenekleri var. Her biri 35 lira. Mentor markasından da tıraş köpüğü çeşitleri 400 mililitrelik seçenekler 38 lira. Yine Tek Süt'ten krem peynir 125 gramlık kaseler 19,50. Torku'dan dana kavurma olacak 250 gramlık paketler 149 lira. Gedik markasından da dondurulmuş piliç nugget ilk defa geliyor. 700 gramlık paket 63 lira. Kellogg's Coco Pops kahvaltı gevreği 2 tane 700 gramlık paket 80 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel ve gerçek kataloglarını yayınlıyorum sadece. Beğeni atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Balye marka çiçek balı var. 1,5 kilogramlık şişeler 90 lira. Kartal sıcak terapi bantı var arkadaşlar. Bel ve kas ağrıları için fiyatı 17 lira. Çerezya'dan ana çıtlak Antep fıstığı olacak 250 gramlık kutu 139 lira. Sütaş ayran var 1,5 litrelik şişeler 33,50. Oylum yulaflı kremalı bisküvi 300 gramlık paket 21 lira. Ülker mini 8 kek çeşitleri 162 gramlık paket 21 lira. Oylum pembe vanilya kremalı gofrette olacak 400 gramlık paketler 35 lira. Gala aromalı kremalı gofret çeşitleri 500 gramlık paket 40 lira. Ülker Minik Ekstra çilekli kek 150 gramlık paket 21 lira. Torku'dan da kremalı bisküvi çeşitleri var. Favorimo çeşitleri 61 gram her biri 5,50.
Ülker Be Happy dolgulu çikolata çeşitleri 88 gramlık seçenekler 22,50. Ülker'den kek mini tart kek 150 gramlık paket 21 lira. Evet arkadaşlar, A101 bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.